Merhabalar efendim. Yine bir retro videosuyla karşınızdayım. Merkür Retrosu'nu anlatacağız. Sizlere anlatacağım. Ve böyle kartları daha güzel görmeniz açısından da bu şekilde çekiyorum. Tabii ki yüzümü gösterdiğim bir sürü de videom var. Bunu biliyorsunuz. Kanalımda ilk defa bu videoyu izleyenler için bu açıklamayı yapıyorum. Ve hala sizler de abone olmadan izliyorsanız çan tuşuna basınız ve benimle olunuz. Instagram hesabım Neslihan Şirine. 100.000 oluyoruz artık, oraya da gelin diyorum. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum ve sizlerin de görmesini açıkçası istiyorum. Ve efendim gelelim Merkür Retrosu'na. Bu arada tabii ki özel danışmanlık isterseniz de yine WhatsApp numaram bu videonun altında. Neslihan Şirin kartlarından da almak isteyenler aynı WhatsApp videosuna yazabilirler. Gelelim şimdi asıl konumuza ve Merkür Retro'muza. Hiçbir gezegen geri geri gitmez pardon. Sadece dünyadan bakıldığında teleskoplarda yavaşlar hızı ve geri geri gidiyormuş gibi gözükür. Bu astronomide de böyledir ve biz buna retro diyoruz. Ve Merkür Retrosu yılda 3 kez 4 kez ya da yaşanan önemli bir olay. Ve bizler Merkür Retrolarında yeni bir işe başlamamalıyız. Hiçbir retroda aslında ama özellikle zihin gezegeni Merkür'de başlamamalıyız. Çünkü bir olayı başladığımız zaman o olayın doğum tarihidir. Yani illa bizim doğumumuzdan doğum haritaları çıkarılmaz. Mesela bir olay olmuştur. Örneğin hani bir olayın bir patlama anı ya da bir sevgiliden ayrılma anı ya da yeni bir ev alacaksınız, ev aldınız. Bunun saati, bunlar hepsi o olayın doğum haritasını çıkartmamız için saatini bildiğimiz her şeyin, tarihini bildiğimiz her şeyin velhasılı kelam doğum haritasını çıkartabiliriz. Retroda biz bir işe başlarsak retroda geri giderken başlamış oluruz efendim ve doğum haritalarında da bu bir aslında eksiklik değil, eksi bir olarak düşünün yani. Biraz zorlayıcı bir etki yapabilir hakikaten. Özellikle de Merkür zihin gezegeni ve dolayısıyla da Hermes mitolojideki ismiyle yalancıların ve özellikle de hırsızların, özellikle de bu haber almanın gezegenidir. Bunu yönetir. Bu gibi olayları yönettiği için de bir retro yaparken çok daha bu gibi olaylara dikkat etmeliyiz. Şimdi Merkür retrolarda Ocak ayında 2021'in ilk retrosunu yaşayacağız. 30 Ocak ve 21 Şubat arasında bir retro yaşayacağız. Evet, yani gizli kalmış, arkamızda dönen işler yüzeye çıkabilir ya da zihinlerde dönen düşmanlıklar yüzeye çıkabilir. Ve Kova burcunda bir retro hareket yapacak. Yani Kova burcunda olması da kariyerimizle de alakalı sıkıntılar yaşayabileceğimizi de anlatıyor gerçekten. Dünyanın çok önem vererek takip ettiği bir retro yaşayacağız. Yani bütün retroları böyle Merkür'ün. Hatta ben Şeyden paylaşım yapmıştım <laughs> Instagram'da. Zaytung.com var. Zaytung'dan bir paylaşım yaptım. Aşıların dağıtımı durdu. Merkür Retrosu'ndan sonra hükümet tekrar başlayacak diye. Tabii ki bu asparagas bir haberler yapıyor ya Zaytung. Böyle bir şey Instagram'da paylaştım. Herkes <laughs> gerçek zannetti. Ama birçok ülkenin birçok kararlarda verilirken gerçekten bunu da göz önünde alması gerektiğini de düşünüyorum. Açıkçası bu Merkür Retrosu'nu artık anlamalıyız. Hayatımızda olumlu yönlerini kullanabilmeliyiz. Ve efendim iletişim gezegeni olduğu için yeni bir şeye başlanmaz gibi de anlatabiliyorum. Aksilikler, zorlanmalar yaşayabiliriz. Yeni bir şeye başlamak hedefliyorsak da inceleme, sorgulama yapabiliriz bakın. Başlangıç yapmamalıyız ama veya ev kiralamak, işte satmak, inceleme yapabilirsiniz. Mesela o ev sağlam mı, o ev güzel mi diye, ama onu almamalıyız. Yani Merkür Retro ya da bir araba, bana özellikle soruyorlar, diyorlar ki araba alalım mı? Ama araba şimdi Merkür trafik demek, teknolojik aletler demek. Tabii ki almayın diyorum ben de. Merkür Retrosu bittiğinde alın diyorum buna. Aslında Merkür astroloji haritalarda hangi burca ya da eve denk geldiğine bağlı olarak geçmişten böyle ilişkiler, aşklar, geçmişte kopamadığımız kişileri de hayatımıza getirebileceği için önemlidir. Fakat bunlarla bağlarımızı gerçekten de kesmemiz gerektiğini de anlatabilir. Yani internet çökebilir, bütün uygulamalar yavaşlayabilir. Özellikle teknoloji dedik, telefon, bilgisayar, aletler bozulur, işte laptopumuz Allah korusun, <laughs> plazma televizyonumuz gibi gibi sorunlar çıkarabilir. Birini arayabiliriz, yani ulaşamayabiliriz. Geçmişten gelen paralar olabilir. Mesela sokakta aniden biriyle karşılaşabilirsiniz. Geçmişteki konularla yüzleşmeler olabilir. Bu dönemi gerçekten Neslihan Şirin karma ritüeli yaparak atlatabilirsiniz. Neslihan Şirin bakın 3 dakikada nazar duası veriyorum ya, işte onu aslında hayatınızın her alanında yapabilirsiniz. Yani rahatlamak için, yani biraz dualar, olumlamalarla da Merkür'ün retro hareketinde efendim kolaylıklarla atlatmamıza sebep olabilir. Evet, şifalanma çalışmaları şu bu yapabiliriz örneğin. Ve hemen başlıyoruz bakalım sevgili Merkür'ün hangi evlerinize geçireceksiniz? Önce olumlamanızı verelim.
Ve efendim olumlamamız retroda ne olacakmış bir bakalım. Aa, çok güzel projeler. Başka seçmeyeyim çünkü olumsuz çıksın istemiyorum. Gerçi Neslihan Şirin kartlarında hiçbir zaman olumsuzluklar yok. Grup çalışması senin için çok faydalı. Projeleri yalnız gerçekleştirmektense bilge ve tecrübeli kişilerden yardım alabilirsin diyor. Olumlaman geldi. Benim gibi insan varlıklarıyla birlikte tüm ifade olanaklarını sevgiyle kullanarak hayatıma başarı katıyorum. Çalıştığım herkes için projelerim en iyi şekilde gerçekleşiyor. İşte bitti. Demin ne dedim? Güzel projelerde adımlar atabilirsin ama başlama, düşünebilirsin dedim. Projele düşünmeler, evet gayet güzel çıktı bakın. Evet, bu böyle bize enerjisi yansısın. Zihnimize yeni yeni projeler aksın gelsin. Evet sevgili Koç burcu, 11. evde geçiriyormuşsun. 11. ev Kova'nın evi, Uranüs'ü ve Satürn'ün yönettiği bir evde geçiriyorsun. 11. evde Merkür Retro'da sana da bir tapınak yolu gözüküyor. Yani burada bakın bu aslında mecazi anlamda tapınak yolu. Yani der ki her neye inanıyorsan adak mı adayacaksın, zihinsel dua mı edeceksin, meditasyon yapacaksın. İşte bakın bunun içine her neye inanıyorsan oraya gidebilirsin. Türbeler, camiler, yani böyle bir alanlarda mistik dualar yapıldığı için herkes iyi niyetlerle oraya gidip dilekler dilediği için oralarda dilekleriniz çok çabuk oluşabilir. Evet, yani tabii ki bir türbeye dua etmiyoruz. Biz Allah'tan istiyoruz ama orada yatan şahsın yüzü suyu hürmetine diyebilirsiniz genellikle. Evet efendim, 11. evde sizler teknolojik aletlere iki katı dikkat edeceksiniz. Sosyal medyada daha da önemli yani. Sosyal medya demek olan bir evde geçirdiğin için bu sosyal medyada genişleyebilir ve oradan ama bakın bir iş yapıyorsan yavaşlayabilir. Şimdi retrodan bahsettiğimiz için sosyal medya kralı olan kova ve hümanist, insancıl yani bir evde geçiriyorsun. İşte hayvanlara yardım, insanlara yardım gibi olaylar senin gündeminde olabilir. Yine adeleler, uzuvlarımızdan dikkat etmemiz gereken kan basıncı, sinir sistemi. Bunlara da dikkat edebilirsin sevgili Koç burcu. Sosyal medya, dernekler, partiler, bunlara katılmak isteyebilirsin. Ama sıkıntı da yaşayabilirsin. Bak Merkür retro. Bir partiye, bir derneğe ya da bir oluşuma üye olacaksan bence retro bitimini, projelerini yap fakat retro bitimini bekle. Boğa burcu 10. evde geçiriyormuş. Kariyer evinde, Satürn'ün evinde. Ona da bir spiritüel ruh kapısı açıldı. Bakar mısınız? Yani spiritüel anlamda bir şeyleri elde edecekmiş sevgili Boğa burcu. Altın rengi güzel bir kapı. Bir şeylerin farkına varacak, farkındalık yapacak. Ve Boğa burcu Satürn'ün yönettiği evde, Oğlak burcunun evinde iskelet sistemi demek olan deri, dizler, dişler, bunlara da dikkat edin efendim. Bu Merkür 3 hafta sürüyor çünkü bayağı bir Durdusu kalktısıyla bir ay diyelim biz ona. Ve burada güzel meditasyonlar, sana da meditasyonlar çıktı. Yani meditasyon yapmanı öneriyorum sevgili Boğa burcu. Ve burada Satürn kalıcı bir şeyler yapmanı da tetikler. Ne kadar güzel. Evet efendim ve gizli düşmanlıklara da dikkat et sevgili Boğa burçları. Kariyerin evinde geçireceğin için biraz yavaşlayabilir bu kariyerle alakalı işler. Geldik İkizler Burcu, sevgili İkizler Burcu 9. evinde geçiriyor. 9. evinde bir uzaklaşma yaşayacak. Herkesten uzaklaşacak. Bakın şöyle elimle tutayım en iyisi. Ve Yay burcunun evinde uzak yolculuklar demek olan İkizler Burcu, nerelere gidiyorsun? Bahçe kapından çıkıyorsun, kendini aşıyorsun. Jüpiter'in evinde geçiriyorsun. Yurt dışı işler, yurt dışı bağlantılar, yine karaciğer demek olan yine sinir sistemi, kaslar, eklemler, bunlara dikkat et sevgili İkizler Burcu. 9. evde uzak yolculuklar, eğitimler ve efendim kendini aşıyorsun ama geriye bakma. Bakın geriye bakmayın. Size bunu son defa söylüyorum. Sevgili Kova burçları, geriye kesinlikle bakmayın. İleriye bakın. Sizin için bahçe kapısından çık artık diyor. Kendi alanından çık artık. Uzaklaş ve açıl. Kova çağı geliyor. Yani burada sen bir Uranüs'ün yönettiği burçsun ve Satürn'ün kalıcı işler yapacaksın. Yurt dışı olayların olacak. Ve geldik Yengeç burcuna. Sevgili yengeçler, 8. evinde geçiriyorsunuz. Takdir, teşekkür alıyorsunuz. Ne kadar güzel ya. Yani bir Merkür Retro'da takdirler, teşekkürler, ilerlemeler kariyerde gayet güzel. Sizi çok etkilemeyecek 8. evde. Bu bir 8. ev, bakın yeniden hayatın başlangıcı, yeniden doğuş, bir yeni olaylar akışına girme, eskiyi bırakma ve sizler de yine ölüm ve cinsellik evi demek olan cinsel uzuvlara dikkat edin, mikrobik hastalıklara, cerrahi demek olan işte ameliyatlar, böyle bir zamanda karar verebilirsiniz ama kesinlikle olmayın. Dikkat edin, estetik falan olmayın. Merkür Retro'da yani retrolarda açıkçası böyle ameliyat olaylarına olmanızı da çok istemiyorum. Ha tabii ki doktorunuz kesinlikle olmanız gerektiğini söylüyorsa da olabilirsiniz. Cinsel organlar, mesane, rektum, bunlara dikkat edin efendim. İşte erkeklerde prostat falan, kadınlarda yumurtalıklar, böyle şeylerde ama bu geçici bir süre, bir sıkıntı olsa da geçeceğini gösteriyor. Geldik sevgili Aslan Burcumuz. 4. çakra kalp.
Kalple ilgili, evet bu arada kameramı devirmeyeyim. Kalple ilgili efendim düş kırıklıkları, hayal kırıklıkları olabileceği gibi kalple ilgili, kalp sağlığıyla ilgili 4. çakra çıktı çünkü bir olaylar olabilir. Burada der ki kalp sağlığıyla alakalı çakralarınızı açın. Melek yardımı isteyin. Bakın bir melek çıktı. Şöyle isteniyor melek yardımı. Cebrail, Allah'ım, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail ve bütün meleklerimi, kendi meleğimi de yanıma gönder. Bana yardımcı olmaları için, kalbimin çakralarının temizlenmesi için niyet ediyorum ya Rabbi deyin. Ve efendim bildiğiniz duaları okuyun, gökyüzüne bakın, işte toprakta gezinin, yani bir elektrik, bir enerji akışı yaratın. Sevgili Aslan Burcu, zaten sizler Aslan Burcu 7. evinde geçiriyor. Ama burada 4. çakra çıktığı için bunları anlattım. 7. evinde ise terazinin evinde geçiriyor. Anlaşmalar, sözleşmeler, bir iş akışı, ev ya da evlilikle alakalı ilişkileri olabilir. Venüs'ün yönettiği terazi burcunun evinde geçireceğin için bu Merkür Retrosu'nu insanlarla ilişki kurmakta zorlanabilirsin. Anlaşmalarını 2 kez oku, hatta hiç imzalama. 2 kez oku, okumakla kal. <laughs> İmzaları Merkür Retrosu'nun sonrasına at. Yine sinir sistemi, bel kemiği, adaleler ve bel bölgesine dikkat et diyorum. Kaslara dikkat et diyorum sevgili Aslan Burcu. Ve Başaklar, geldik sevgili Başaklarımıza. Kalp tutan bir erkek. Artık her şey tamamlanmış. Aa, üstte de kalp tutan bir kadın, düşünen bir kadın çıktı. Sizi düşünen bir kadın varmış sevgili Başak Burcu. Ve sen 6. evde, kendi evinde geçiriyorsun. Yani iki katı etkili bir Merkür. Zaten yönetici gezegenin de Merkür olduğu için burada seni düşünen, kalp tutan, sana aşkını, aşkı ilan edecek olan birisi gelebilir. Ama Merkür'le gelen Merkür'le gider, retroyla gelen retroyla gider gibi bunları da unutma. Ve şöyle düşün, bu yakışıklı beyefendiyi biraz askıya al. Merkür'den sonra da eğer seninle beraber olmak isterse yine evet diyebilirsin. Ve aynı şey erkekler için de geçerli. Size adım atacak olan bir kadın da olabilir. Çünkü düşünen kadın da çıkıyor. Sizi düşünen bir kadın da olabilir. Aynı şey sizin için de geçerli. Merkür Retrosu'ndan sonraya bırak bütün kararlarını. Ve 6. ev Merkür'ün yönettiği bir ev. Çünkü senin gezegenin şu anda retro yapıyor sevgili Başak Burcu. Tabii ki sen fazlasıyla etkileniyorsun. Bir de yine misafir falan değilsin başka evde. Yine kendi evinde çok güçlü bir konumda. Zihnin bulanabilir. 2 kere paranı say, 2 kere oku. Bunlar gerçekten böyle sosyal medyada olsun dikkat et.
Önemli olaylar. Bakın bunları boşu boşuna konuşmuyorum. Ve sevgili Başak Burcu genel vücut sağlığı olmak demektir. Genel vücut sağlığı, bağırsaklar, iç organlarımız, karın bölgesindeki organlarımıza da dikkat edelim. Olur mu? Ve de beni gıcık tuttu nedense. Evet, geldik efendim Terazi burcumuza. Sevgili Terazi burcu da 5. evinde geçiriyormuş. Kartına bakar mısın? Tam bir terazilik kart çıktı. Evet, adalet demek olan strateji, politika demek olan <laughs> bir kart, yani strateji çıktı. Ve senin de zaten işin bu sevgili terazi. 5. evde geçiriyorsun, aslanın evinde geçiriyorsun. Ve güneşin parlattığı bir evde. Bak bir anlaşma, sözleşmeler hep de böyle aksi gibi böyle zamanlarda gelebilir başınıza. Ama Merkür Retro ne diyeyim ki yani imzalamayın. Çünkü tüylü kalem var, bir imza atabilirsin. Hayatının şansı geliyormuş, ben dedim diye imzalamıyormuşsun <laughs> sevgili Terazi Burcu. Tabii ki öyle değil. Burada riskli bölgedesin. Aslan risk demektir. Aslan kumar, borsa, işte Bitcoin ya da işte ne bileyim böyle şeylerde paranı, yatırımını tek bir yöne kanalize etme. Birkaç yere yatır, dikkatli ol, riskli ve coşkulu olacaksın muhtemelen. Ve onun için de 5. evde aslanın evinde olduğun için ön plana çıkma hissiyatın, şans, talih, bak bu konularda bir ağırlaşma olabilir veya hızlanma da olabilir. Ama dikkat et. Yani böyle hızlanma derken tam gittik gittik sonuca ulaşmadık ya da gittik gittik bir aksilik çıktı gibi olabilir. Yani çünkü ben retrodan bahsediyorum. Bu evde geçiriyorsunuz ama çok olumlularını anlattığım için lay lay lom geçireceğiz değil. Bu evlerle ilgili konularda alakasız aksilikler çıkabilir. Nihayet toparladım efendim. Zaten bir haftadır etkisindeyiz ve ben de konuşmakta zorluk çekiyorum. Bir Merkür Retro'da videolar çekiyorum, düşünün. Her şey 3 hafta sonrasına kilitlenmiş vaziyette. Akrep'e geldik. Akrep'te 4. evinde geçirecekmiş. Bir de teraziler 5. evde, onu söyleyeyim. Sevgili teraziler kalp, akciğerler, solunum demek olan, yani 5. evde bu gibi de olaylara dikkat edeceğiz sağlık konusunda. Geldik efendim sevgili Akrep Burcumuza, 4. evde aile, yuva, kökler, vatan. Sevgili Akrep Burcu anne, kökler, işte köklerimden öyle gördüm, bunu ben de sürdürürüm demek olan bir ev de geçiriyorsun. Biraz bilinçaltın, ay bilinçaltı demek olduğu için bakın zaten burada gölgede de bir şeyler var. Bakın ve sizin performansınız yarıya düşecekmiş ama sevgili Akrep Burcu, yani böyle Bakın öndeki at koşuyor, arkadaki at biraz böyle yavaşlamış ve kararsızlıklar içinde kalabilirsiniz. Zihniniz bulanabilir, işte hayatı sorgulayabilirsin. Yani dördüncü ev kökler, karma demek. Karmadan gelen şeylerin tamamlanmamış olduğu, da tamamlanacağı gibi gibi olaylar olabilir ama bir anlamda da eyleme geçmişsin, geçmeye çalışıyorsun yani. Demek ki Merkür bitince ileri koşturun gibi böyle bir haydi start alacak akrepler. Ve dördüncü evde ayın yönettiği, yine yengecin evinde misafir olduğu için sağlık yönleri de yine kadınlarda dişicil organlar, işte erkeklerde dahil göğüs kafesi, bunlara bilinçaltına bunlara dikkat edin diyorum sevgili akrepler. Yaylar üçüncü evde geçirecekler. Üçüncü evde bir fırtına uyarısı gözüme ilişti. Aman aman, üçüncü evde iletişimle alakalı Merkür'ün evinde geçiriyor sevgili yaylar. Uzaklaşma, yolculuk çıkıyor. Aa, yurt dışı işleri, yurt dışıyla alakalı bir şeyler yaşayabilirsiniz, yolculuklar yaşayabilirsiniz. Uzaklaşmak demek sevgili Yay burcu, bir şeylere aşmak demek kendini. Yani bahçe kapısından çıkıp giden insan ardına ne kadar hüzünlü baksa da yeni bir hayata evet diyorsun. Ay ne kadar güzel. Gelelim üçüncü eve. İkizler Burcu'nun evinde geçiriyorsun. İletişim, iletişim, iletişim. Merkür'ün evinde ve burada böyle evin konuları haberleşme olduğu için biraz sıkıntı, aksilikler yaşayabilirsin. Bak bunu da söyleyeyim. Ama bu ne demektir? Bunu aşacağını gösteriyor. Yani çünkü zihnini yine kullanarak yavaş bir işlem, yani yavaş da olsa bunu aşacağını gösteriyor. Kardeşlerle uğraşacağını, kardeşler demektir ve solunum sistemi, yine dikkat edin efendim, İkizler Burcu çünkü solunum demektir, akciğerler demektir. Eller kollar köprücük gibi, yani bunlara dikkat edin. Sağlık yönünden de sevgili yaylar bence güzel bir kart. Bu kartı seviyorum. Yeni hayata adım atan pembiş giymiş bir kadın, ne kadar güzel. Evet, şimdi geldik Oğlak Burcu da ikinci evinde geçiriyormuş. İkinci evde geçirmek ne demek? Boğanın evinde, mal mülk evinde. Bak bir anlaşmalar, sözleşmeler yapabilir Oğlak Burcu. İki kere oku diyorum. Ve adalet, mahkemeyle ilgili işleri olabilir. Bakın burada adalet kartının eşdeğer anlamda olan bir kart çıktı. Ama ikinci evin konuları mal mülk, yine mal mülkle ilgili adalet veya mahkemeniz olabilir. Mal mülk demektir. Ya da işte paralar demektir. Boğanın evi, Venüs'ün evi. Ha, şanslı bir ev demek isterim ama yani retroyu anlattığım için bu konulara dikkat et demekle yetiniyorum. Yine boğaz, ense, tiroid bezi, boyun demek olan boğanın evinde bu gibi sağlık konularına da dikkat ederekten sevgili Oğlak Burcu yol alabilirsin.
Sözleşme ve anlaşmalarına lütfen iki katı dikkat et diyorum. Kova burcu, evet, videonun başına lütfen izle sevgili Kova burcu. Birinci evinde geçiriyorsun. Koç burcunun evi Mars'ın yönettiği bir evde geçiriyorsun. Evet. Çağların şifacısı oluyorsun. Kendi kendinin şifacısı ve başkalarına da bir ışık işçisi, bir iyilik işçisi olabilirsin. Veya burada bakın çağların şifacısı, kendi kendini şifalandırıyorsun. Kendini topluma açıyorsun. Açık yüreklilikle oluyor bütün bunlar. Ve birinci evde karakterinden tut, üst baş, giyim, kıyafet, her türlü değişime uğruyorsun. Ve mumumuz bitti. Çünkü ben bütün videoları çekerken evet bazen bitiyor. Bunu şöyle koyalım. Oraya yenisini koyalım. Ve efendim neden? Çünkü sabah beri yakıyorum. Sizlere diğer kanalda Şubat aylarını çektim. Lütfen izleyiniz. Şubat ayını da. Ve sevgili Kova burcu, sen burada birinci evde Mars'ın evinde trafiğe dikkat et. Baş, diş, ondan sonra kaslar, beyin, başta bulunan organlar, bunlara dikkat et. Yani ufaktan migren olur, bir şey olur. Hemen yani kötü bir şey olacak diye konuşmuyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Fakat sen lider olacaksın, lider pozisyona geleceksin. Çünkü sen bir lider burcun evinde misafir geçiriyorsun. Bu Merkür Retro senin için bir çağ değişimi, bir çağın bitişi, bir çağın başlangıcı gibi bir şey oluyor. Çok çok güzel. Lütfen dikkat et diyorum. Ve geldik balık burcumuza. Sevgili balık burcu, 12. evde kendi evinde geçiriyorsun. Birinci çakra çıktı. Birinci çakra kök çakramızdır bizim. Bakın orada bir pembe mor gibi bir renk var. Sevgili balık burcu, belden aşağıki kısımlar, kasık bölgesi kısımları, kök çakra, bağırsakları da dahil içine alan böyle bir sıkıntı yaşayabilirsin. Ama ve lakin bu sıkıntıyla birlikte gayet güzellikler de atlatacakmışsın. Burada aslında bunun şifalanmasını da gösteriyor birincil çakranın. Çakraların açılmasını, şifaya kavuşacağını da gösteriyor. Ve bir fikir üretebileceğini gösteriyor. Kimileri için bir hamilelik olabilir sevgili balık burçlarında. Gayet güzel. Şimdi efendim sevgili balık burcu, sen de 12. evde ayaklara dikkat et.
Ve yine kan bir sıvı demektir. Sıvılara dikkat et. Kan basıncı da tansiyon, bu gibi şeylere dikkat et derim ben. Ve efendim yine rüyalar, hayaller demek olan balık kendi evinde Neptün ve Jüpiter'in yönetiminde, aslında Jüpiter'den yana şanslar da alacak. Ama Merkür retro olduğu için bu gibi konulara iki katı dikkatle eğilmenizi istiyorum. Yani işte ben nasılsa çok iyi geçireceğim. Yani tabii ki iyi geçireceksiniz. Ama buna da dikkat edin. Yani bunun aksi tarafı da olabilir. Çünkü bir Merkür'ün retrosundan bahsediyorum. Bu evin konuları demin anlattığım gibi. Bilinçaltınız ayyuka çıkabilir. Bilinçaltıyla zaten zihin demek olan Merkür bir hayli retro yaparken bilinçaltınız veya bilinciniz düşebilir. Yani böyle auranız düşük olabilir. Bunlara dikkat edin. Ama her halükarda sevgili balık, sen işte hastaneler, kapalı alanlar, kendinizi böyle kapatmayın, hapishaneler demek olan konularınız olabilir. Yani sizin olmaz bir yakınınız olur ya da bir yakının böyle bir konular yani üzerine eğilebilirsiniz. Fakat yine de bakın bu 12. evin konuları ve sen de kendi evinde geçirdiğin için anlatıyorum. Kötü bir şey olacak diye düşünmeyin. Yani öyle bir tarz değil. Ben de başka olur, sizde başka olur, ötekinde başka olur. Ama ben bütün genellemeye inmek için bütün evin konularını size zaten anlatıyorum. Efendim ve böylelikle videomuzun sonuna geldik. Gayet güzel geçireceksiniz. Bu arada bol bol müzik dinleyin, sanat yapabilirsiniz. Projeler geliştirebilirsiniz sevgili balık burçları. Sanatla ilgili olsun, değişik şeylerle ilgili olsun, projeler olabilir. Eyleme geçmek için ise Merkür Retro'nun bitimini bekleyebilirsin ve videonun başında tarihleri verdim zaten. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.